Ama savunmamız biraz daha dikkat çocuklar. Maicon Tuncay Şanlı. Efsane Şampiyonlar Turnuvası'nda Milito, Figo yerden oynadı. Hakan Ünsal arkaya geldi. Maicon, Volkan Demirel. Şimdi Kaka, Karambö boş. Volkan Demirel iyi sezdi. Dikkat Milito. Milito, Volkan Demirel. Milito. Karambö boş, dikkat. Milito kendi vurdu, Volkan Demirel yine. Bir kurtarış daha. Karambö. Kaka. Kaka vurdu, Volkan Demirel yine. Volkan Demirel. Tehlike çok büyük. Tümer Metin. Kaka, Volkan. Volkan Demirel. Olmadı. Çok az oyuncuyla yakalandık. 3'e 2 Volkan Demirel yine. Kurtarış rekoru kırıyor Volkan Demirel. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Volkan Demirel. Gönderdi, dikkat edelim. Quaresma'ya direkt. Şimdi şut, Volkan Demirel. Neler yapıyorsun Volkan Demirel? Volkan Hoca neler yapıyorsun?